Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir günden size sesleniyorum. Bugün hastaneden çıkıyoruz. Onun için son bir görüntü almayı istedim. Görmeyenler olabilir. Burası St. Thomas Hastanesi. Burası da İngiltere'nin göbeği, İngiltere'nin damarı. Aşağıda gördüğünüz kırmızı baslar buranın kendi milli basları. Burada düğünlerde veya toplantılarda herkes geliyor bu parkın içinde. Aşağıda bakarsanız video çekiyorlar. Nişanlananlar var aşağıda. Videoyu alıyorlar, resimler çekiyorlar. Görüyorsunuz. Toplantı yapıyorlar, turistleri gezdiriyorlar. Geliyorlar burada konuşuyorlar. Ondan sonra burası Thames suyu. Çok derin bir su. Bu gördüğünüz beyaz deniz otobüsleri turistleri gezdiriyorlar. Gidiyorlar şu tünelin oraya. Orada duruyorlar. Ondan sonra da o dönen değirmene giriyorlar. Onun içinde bütün İngiltere'yi görebiliyorlar. Bütün iş yerleri, bütün büyük zenginlik burada yani diyeceğim. Burada kesinlikle bir ev satın alamıyorsun. Ancak büyük insanlar burada yaşayabilir, kiralayabilir, alabilir. Gördüğünüz siyah arabalar buranın kara taksileri dediğimiz. Her iki arabadan bir tanesi kara taksi. Bazıları mavi, gördüğün şimdi mavi gidiyor. Alttan siyah, üstünde de reklam yapıştırıyorlar. Bütün arabalar gördüğünüz gibi cereyanlı oldu artık. O büyükler cereyanlı arabalar artık. Her üç arabadan ikisi taksi arabalarıdır yani. Çok güzel burası. Ondan sonra şu siyah bina bu hastaneye ait olan Plaza diye bir oteldir orası. Bir yatak odalı falan. Burada hastanede yatan insanların hastane eğer çok ciddi hastaların aileleri varsa orada oda veriyorlar. Orada yatırıyorlar aileleri ki yakın olsun hastalarıyla, ölümcül, kritik hastalarla yani demek istediğim.
Gördüğünüz her yer en çok buraya, yani West End'e ait. Westminster burası zaten. Aşağıda gördüğünüz kırmızı van dondurma satıyor. O da %99 Türk olduğu belli. Her gün geliyor, orada duruyor. Polisler kovalıyor onu, yine duruyor polisler. Orada milyonlar vuruyor adam. Başarılar diliyorum ona. Bu üstü açık olan otobüsler turist gezdiriyor. Burada Big Bus.com yazıyor orada. Bir tane mavi geliyor görüyorsanız. Kırmızı da olabilir. Her çeşit olabilir. Bu yola gelmek için gündelik 15 lira günde ödüyorsun. Buraya geliyorsun, Centrum'a giriyorsun. Para ödemen lazım ki Centrum'a girmen için. Gideceğiz şimdi. Bekliyorum ki son kağıtlarımızı yapalım. Ondan sonra bugünlük gideceğiz. Artık bir hafta sonra geri geleceğiz. Dediğim gibi gördüğünüz gibi hep kara taksiler. Bak orada beyaz var. Beyaz araba var. Siyahlar var. O arabaların her bir tanesi 90 bin pound. Ama almak mecburiyetinde değilsin. Kampanyalar var. Nasıl ben çalışıyordum. Alıyorsun, kiralıyorsun. Şoförlere veriyorsun. Yani burada plaka milaka alma diye bir şey yok. Kişisel alıyor arabaları. Bak bir tane sarı dondurmanın önünde durdu. Sarı da bir şey plakası var. O reklamdır o plaka üstünde. Siyahtır araba. Ondan sonra it's amazing, isn't it?
That's really high.
Yeah, if you imagine you're up there.
I don't like
I don't like heights too. Yeah. Bir tane kız konuşuyor da yanımda. Her neyse. Kiralıyorsun yani, mecbur değilsin almaya. Kiralık da 500 pound haftalıktır o arabaları. 500'e yakın kiralıyorsun. Buralar bugün yağmurludur. Bakmayın çok kalabalık değil ama gerçekten çok çok kazanç veriyor İngiltere'ye burası. Ya da tarihi yerler. Geçen gün küçük bir çekim paylaştım. Bazı arkadaşlar diyor ki İngiltere oradan kazanıyor ama sömürgelerinden falan falan diye bir şeyler yazdılar. Beni ilgilendirmez o gibi şeyler. Ben size çekim yapıyorum. Arkadaşlarımla birlikte olmak istiyorum. Beni hiç ilgilendirmez o gibi şeyler. Yani lütfen böyle şeyler yazmayın. Biz birlikte olmak için yazıyorum, gösteriyorum, çekim yapıyorum. Benim hiçbir kazancım, hiçbir şeyim yok. Arkadaşlarımı sevdiğim için. Şurada bakın iki tane at göreceksiniz. Polisler fazla atların üstünde geziyor buralarda. Çünkü binaların içine girebiliyorlar. Yani küçük dar yerlerin içine girebiliyorlar. En çok atlar Geziyor polislerle. Çok güzel. Bilmiyorum, benim için güzel. 51-52 yıldır buradayım. Her şeyi bildiğim için, yolları, her yeri bildiğim için bana kolay geliyor. Türkiye tabii ki benim vatanım, benim her şeyim. Ama mecbur artık burada yaşıyoruz. Burada başka yapacak bir şey yok. Keşke biz de sizin gibi oralarda doğup yani doğduk da büyük çocuklarımız orada okula gitseydi, her şey yapsaydı. Yapacak bir şey yok. İnsanın kaderi neredeyse. Ama burada olduğuma da pişman değilim. Allah razı olsun. İnsanın ekmeği neredeyse hayatı da oradadır. Neyse arkadaşlar. Özür dilerim. Çok çekim yaptım. Ama hastaneden çıktığımızı söylemek istiyorum. Çıkacağımızı söylemek istiyorum. Bir kere daha son bu görüntüyü artık bulamam ben de. Onun için İngiltere'nin göbeğini, İngiltere'nin en meşhur Westminster Bridge'ini görmenizi istedim. Hatırlarsanız burada bir araba böyle kalabalık bir zaman geldi ve dalmıştı. Bir Müslümanlarla Hristiyanlarla bir sorun vardı. Dalmıştı. 5-6 kişi ezmişti. Ya, suyun altına gitmişlerdi. Çok zaman yoktur. Mutlaka tarihte yazıyor artık. İnternet çok basittir. Bulabiliyorsunuz. Bu yol işte. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi her iki arabadan biri kara taksidir. Rabbim herkese bol kazanç versin. Herkese bereket. Herkese ailesiyle huzur versin. Başka bir şey ne diyebilirim? Size iyilik, sağlık. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.
It's an adjustment period.